Merhaba canlarım. bin sekiz yüz yirmili yıllarda yapılan Moskova Büyük Tiyatrosu bin dokuz yüz yirmili yılların başına geldiğinde çökmek üzereydi. Nereden anlaşılıyordu? Duvarlarındaki çatlaklardan. Hemen ilgili kişiler, bilgili kişiler, uzmanlar toplandılar, istişare ettiler. Büyük tiyatro yıkılmalı mıydı yoksa temellerinden başlayarak onarılmalı mıydı? Bunun için önce bir araştırma yapmaya karar verdiler. Yani onarılmalı mı, yıkılmalı mı sorusunun cevabı öyle o toplantıda verilecek gibi değildi. Büyük tiyatronun temelinin çevresini kazmaya başladılar. Kazdılar, kazdılar, kazdılar ve baktılar ki tiyatronun taştan yapılmış binası temelde çürümek üzere olan ahşap direklerin üzerine oturtulmuştu. E, yüz sene, yüz sene. Henüz yıkılmak üzere değildi ama çok büyük ihtimalle ve hem de hiç beklenmedik bir anda yıkılabilirdi. Evet, o halde görünen oydu ki temeller sağlamlaştırılabilirdi. Çalışmalar başlatıldı ve temeller sağlamlaştırıldı. Atatürk Yalova Köşkü'nü ona o tarihten sonra, yani yenilenme tarihinden sonra Yürüyen Köşk adı verildi. Biliyor musunuz? Gençler pek bilmezler. Ama biz, ben ve benim kuşağım çocukluğumuzdan itibaren Atatürk'ün o büyük dehasını okuyarak, dinleyerek dinlemiş, büyümüştük, yetişmiştik. Atatürk büyüyen bir çınar ağacının kesilmesi gerektiği söylendiğinde kendisine olmaz demişti. Ağacın bir tek dalını dahi kestirmem. E paşam ne yapacağız? Konağı rahatsız ediyor. Olsun. O konağı rahatsız ediyorsa biz onu rahatsız etmeyeceğiz dedi paşa. Tabii böyle demedi de ben mealen bu anlama gelecek konuşmalar geçtiğini hayal ediyorum. Ağaca dokunmayacağız dedi. Köşkün yerini değiştireceğiz. Herkes birbirine baktı. Köşkün yerini mi değiştireceğiz paşam dedi birisi. Evet, köşkün yerini değiştireceğiz dedi. E nasıl yapacağız bunu? Temelin altına kadar gireceğiz.
Ve altına, yani temelin altındaki toprağın altına kızak koyacağız dedi. Sonra da dedi köşkü o kızaklar üzerinde yürüteceğiz ve ağaca dokunmayacağız. Yaptılar be canlarım. Yalova'daki o köşk hala ayakta. Aslanlar gibi. Mustafa Kemal Atatürk işte böyle birisiydi. Ve hala kalkmış kimileri utanmadan, sıkılmadan, arlanmadan kendilerini o büyük deha ile kıyaslamaya çalışıyorlar ya. Canım neydi ki o, ne yaptı ki? Neler yapmadı ki o? O neler yapmadı ki? Savaştan çıkmış, askerinin ayağında potini, su koyacak matarası olmayan bir orduyla bile dimdik ayakta durabildi ve o yoksulluk halinde on beş yıl içinde kendisinin vefatından yetmiş beş sene sonra kadar, yetmiş yetmiş beş sene sonra kadar satılarak Suriyeli göçmenlere yedirilen o paraları getiren fabrikalar yaptı. Evet canlarım, evet, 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 evet. Bugün de öğreniyoruz ki meğer Suriyelilere harcanan o paralar hem o Atatürk döneminden kalma kamu fabrikalarının satılmasından hem de deprem vergilerinden elde edilen gelirlerin gelirlerden harcanmıştı. Hala Atatürk'e hakaret eden, onu aşağılamaya çalışanlar aslında dev gibi bir milleti incittiklerinin farkında değiller mi sanıyorsunuz? Farkındalar, bilerek yapıyorlar. Milleti, milleti incittiklerinin farkındalar. Yıllarca Cumhuriyet'le kavga edenler, kendilerine Cumhuriyet İttifakı adını alanlar, yıllarca millet biziz dedikleri halde yeter söz milletin dediklerini iddia ederek kendilerinin millet olduklarını savunanlar, bugün milleti ayaklar altında ezmeye çalışıyorlar. Canlarım, devletler Moskova'daki büyük tiyatro gibidir. Temellerinde ve duvarlarında çatlaklar başladığı andan itibaren, bilhassa tabii taşıyıcı kolonlarında artık o büyük tiyatro nasıl çökecek idiyse devletler de öyledir. Tedbir almalıyız. Atatürk muazzam bir temel attı. Ama, ama bin dokuz yüz elli yılından başlayarak yetmiş üç yıldır temellere sürekli vuruluyor, sürekli dinamitler patlatılıyor. Temelleri yıkamadılar, yıkamadılar. En son yedi senedir başkanlık sisteminin getirilmesiyle beraber iyice hızlandırdılar. İyice vurmaya başladılar temellerimize.
Sonunda henüz Türkiye Cumhuriyeti Devleti çökmedi. Ama on şehrimiz çöktü. On şehrimizde on binlerce bina çöktü. Enkazlarının altında on binlerce yurttaşımız kaldı. Şimdilik otuz bin kişiyi resmi kayıtlara göre kaybetmiş görünüyoruz. Uzmanlara göre göçük altında daha en az yüz yirmi bin cansız beden var. Çok büyük ihtimalle cansız beden var. Umarız, dileriz hala işlerinde sekiz gün sonra yaşayanlar vardır. Umarız, dileriz onların da keşke hepsi yaşıyor olabilse, keşke hepsini canlı olarak oradan çıkarabilseler ama ne yazık ki mümkün değil canlarım. Canlarım, zamanlar değiştikçe sistemler de değişir. Sistemler de gelişir. Bütün değişime, yeni yepyeni nesillere rağmen siz bir sistemi alıp ta padişahlıktan bile geriye götürmeye kalkarsanız o devleti yıkarsınız. Bugünkü yönetim, bunun içinde bizler de dahiliz, ben de dahilim, benim yaşıtlarım da dahil. Bizler şu gün Türkiye'yi yöneten kuşaklarız. Bakın hükümettekilere, benim yaşımda, benden iki üç yaş büyük, benden yedi sekiz yaş küçük. Evet, bizler bizim kuşak yönetiyor ülkeyi. Daha doğrusu yönetemiyor, yönettiklerini zannediyor. Hadi bugünkü yirmi yirmi beş yaş, yaş otuz yaş kuşağı diyelim ki her şeye rağmen şimdilik yine de dayatmalarla şununla bununla çok da fazla itiraz edemiyorlar. Ama bir sonraki kuşak bizi zaten dinlemez de bizden sonraki kuşak Türkiye'yi yönetmeye kalkarsa onları da dinlemeyecek. Onları değişime zorlayacak, yenileşmeye zorlayacak. Ya değişecek diyecek, değişeceksiniz. Ya gelişerek değişeceksiniz diyecek ya da bırakın gidin, bize bırakın. Biz bu ülkeyi sizin gibi vasat altılara yönettirmeyiz diyecekler. Onlar diyecek. E biz diyemiyorduk. Yalan yok. Bizim saygı anlayışımız farklıydı. Biz geleneksel bir saygı anlayışıyla büyüdük. Büyüklerimiz ne derse doğru söylerler. Ama bugün Büyükler kendilerinden küçüklerinin bildiğinin yüzde beşini bilmiyorlar. Ya itiraf edeyim, ben bugün oğlumuzla ve kızımızla, bizim sevgilimle ikimizin oğlumuzla ve kızımızla bilgi, beceri, gelişime uyum açısından nasıl yarışabiliriz ya? Ya nasıl yarışabiliriz? Sen Ahmet kardeş, benim yaşıtım. Sen Muhlis Efendi. Sen Hüseyin kardeş. Sen Ahmet Aga, Mehmet Aga. Benim hemşerim Trakyalı. Ya sen otuz beş kırk yaşındaki oğlunla kızınla, onun bilgisiyle, onun becerisiyle, onun yetenekleriyle, onun yenileşmeye olan hayranlığı, merakı ve yatkınlığıyla yarışabilir misin? O seni dinler mi artık ya? E ben babamı dinliyordum. E sen babanı dinliyordun da ne boka yaradın? E hatta Tayyip de dinliyordu babasını. Hem de ne dinlemek? E neye yarıyoruz? Zannediyor ki babası Tayyip Bey'e ne yaptıysa Tayyip Bey de bugünkü çocuklara aynılarını yapacak ve bu çocuklar onu yiyecek. Yemez abi. Yemezler. Ya bunlar yemez. Ben yemiyorum, yetmiş iki yaşındayım. Kabul edemiyorum. Ben bile kabul edemiyorum. Neden? E zihnim galiba genç hala. Bak ben çöktüm möktüm yaşlı moruk falan <laughs> oldum ama zihnim hala genç demek ki. Ya da bana öyle geliyor. Arkadaşlar tabii ki şaka bir tarafa. Lütfen. Lütfen. Bu gençler olağanüstü bilgiyle donatılmış. Efendim onlar akıllı telefon kuşağı. Elleri sürekli klavyelerin üzerinde pıttır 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 yazıyorlar. E biz ne bok yiyorduk? Biz olsaydı yazmayacak mıydık? E biz de sokaklarda cicili oynuyorduk. Uçurtma uçuruyorduk. Ha özgür müydünüz derseniz vallahi bilmiyorum yani. Sanırım bugünkü çocuklar daha özgür. Neden? E bunlar itiraz etmeyi biliyorlar. Bunlar sorgulamayı biliyorlar. Bakıyorum yedi sekiz yaşında çocuk li, li, ilkokulun önünde annesi konuşurken öyle laflar ediyor ki kantinle ilgili. İşte daha geçen gün aldım şu kadar ya da iki gün önce aldım şu kadar çıktı da bu ne falan diyor. E biz öyle şeyler bilmezdik. E bilmezdik öyle şeyler. Zaten biz pek de fazla okul kantinde para harcayamazdık. Ya bizim okullarımızda kantin de yoktu zaten. Evet, ilk defa kantin ben lise bire geçtiğimde açıldı Kırklareli'nde. Demek kaç? bin dokuz yüz altmış dört altmış beş falan herhalde. Bilmiyorum, geçmiş zaman. Öyle, öyle oldu bizde. Şimdi ben deyin ki benim kuşağımın büyükleri gibi ki Allah yattığı yerini nur etsin. Bizim babacığımız başka bir adamdı. O ba- baş, başka dünyaların insanıydı o. Bulunur mu bir daha bilmiyorum. Trakya'da belki de onun gibi çok vardı. Ama ben kendi çevremden, arkadaş çevremden görebildiğim kadarıyla yoktu. Arkadaşımızın biri benim. Aynı zamanda sınıf arkadaşımdı. Orkestraya ben almıştım. İyi bir ailenin çocuğuydu. Babası öğretmendi. Beyefendi bir insandı. Meğer arkadaşım gitar çalmaya babasından, ailesinden kaçak geliyormuş. Bir gece adam geldi. Hem de subay yoğurt evinde sahneden çocuğunu on sekiz yaşında delikanlıyı tokatlayarak aldı götürdü. Bizde öyle bir şey hiç olmadı. Hiç benim babacığım bana on yedi yaşındayken duymuş sahneye çıkmadan önce ufacık bir şeyler içtiğimi. Oğlum dedi, meyhanede falan içme. Ölçüyü kaçırırsın, gel evde beraber içelim dedi. İlkokulu dışarıdan bitirdi otomobil ehliyeti alabilmek için. Arabayı kullanırken evet. <laughs> Böyle bir adamdı. Bunu kendime övgü için çıkarmıyorum. Ama bugün yetmiş iki yaşındaysam ve gençlerin benden çok daha ileride olduğunu severek kabul ediyor isem benim rahmetli babacığımın sayesindedir. O da bana öyle derdi. Ya oğlum derdi. Ben senin bildiklerinin yüzde birini bilemem. Sen kendi kararını benden daha iyi verirsin derdi. Öyle konular olurdu ki. Evet. Ya bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Bu ülkeyi yönettiklerini zannedenler bir şeyi daha zannediyorlar. Ben emir komuta altında bunlara her şeyi yaptırırım. Hadi oradan be, hiçbir şey yaptıramazsın. Hiçbir şey yaptıramazsın. Şimdi bulmuşsunuz kuzu gibi milleti. yüz elli bin canımız belki de büyük ihtimalle gitti. Herkes kuzu gibi bekliyor. Sesini çıkaranlara birlik beraberlik falan deniyor. Ama bir kuşak sonra böyle bir deprem Allah vermesin ayrı mesele de. Ama artık yeter ya. Artık yeter yahu. yirmi senedir iktidardasınız ya. yirmi senedir iktidardasınız. Bir de kötü olmakla beraber yaşan, yaşananlar büyük bir avantajınız bin dokuz yüz doksan dokuz depremi ve o depremden sonra yapılan çalışmaları hazır buldunuz be. Hazır önünüzde buldunuz yahu. Peki ne yaptınız? Hayır, ne yaptınız ya? Yazık oldu. Evet canlarım. Şimdi bakınız. Devlet çökmedi, korkmayın. Daha devlet çökmeyecektir inşallah. Çöktürmeyeceğiz yani. Şimdi bu işte bu duvarları, temelleri çatlatılmış devlette emniyetten sorumlu Bakan Süleyman Soylu yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde, yani bundan yaklaşık üç sene önce şöyle bir ifade kullanmıştı. Türkiye'nin deprem konusundaki yeterliliğini tartışmaya açmak insanlık dışı bir davranıştır. üç sene önce tartıştırmadılar bile.
Türkiye'nin deprem konusunda yeterliliği yok dediğimizde ya depremler geliyor biz demiyoruz, uzmanlar diyor, bakın Naci Görür diyor, Ahmet Ercan diyor, Mustafa Erdik diyor, ona benzer hocalarımız söylüyor. Ya tedbir aldınız mı, alıyor musunuz dedik. Elazığ depremi geldi, Van depremi geldi, hiçbir şey almamışlar abi. Hiçbir tedbir yok abiciğim. Hiçbir tedbir yok abiciğim. Canlarım güzellerim benim, hiçbir tedbir yok. Ya hala görevlerinin başındalar. Ya insan utanır ya. Ya Japonya'da bunun yüzde biri olsaydı sorumlular, kendilerini sorumlu olarak kabul edenler harakiri yaparlardı. Ya kimseye harakiri yap demiyoruz. Asla. Hiç kimsenin kendisine zarar vermesini istemeyiz. Kaldı ki o bedenler bize lazım. Neden? E yargılanmalılar. Eğer suçları varsa yargılanmalılar. Tabii yargılanacaklar. Öyle ben bedenime ceza vereyim, çekip gideyim, yok öyle bir şey. Hayır. Yargılanılacak ve hukuki cezalar gerekiyorsa verilecek ve hukuki cezaların gerekleri yerine getirilecek canlarım. Öyle yağma yok yani. Neyse. Şimdi aynı Süleyman Soylu on üç Şubat iki bin yirmi üç. Bugün yani. Bakın ne dedi. Deprem bölgelerindeki güvenlik sorunu yağmacılık değil, yalancılıktır. Yani deprem bölgesinde yağma yok. Geçtiğimiz günlerde de buna benzer bir şey söylediğinde üç gün önce Cumhurbaşkanı Süleyman Soylu'yu görevine ta- atayan Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle demişti. Bazı yerlerde maalesef bakıyorsunuz marketlere, alışveriş merkezlerine yağmalama çalışmaları oluyor. Ülkenin Cumhurbaşkanı yağmalama çalışmaları var diyor. Cumhurbaşkanı diyor bunu. İçişleri Bakanı diyor ki yalan söylüyor diyor. E bence Cumhurbaşkanı da söylüyor bunu. Çünkü bu Cumhurbaşkanı'nın lafı on bir Şubat günü. Öyle değil mi? on Şubat. Peki on Şubat günü söylemiş. Süleyman Soylu bu lafı on üç Şubat'ta. Yani Cumhurbaşkanı yağma var diyor. Cumhurbaşkanı'nın atadığı İçişleri Bakanı yağma var diyenler yalan söylüyor diyor. Bilmem abi, ikisi hesaplaşsınlar. Gerildim biraz galiba, affedersiniz. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Evet, yine yine enseyi karartmayın diye bitireceğim. Tabii pes etmek yok. Hayır, pes etmek yok. Tahammül etmeye devam. Tahammüllü olmaya devam canlarım benim. Ben sizi tahammüllü ve yüksek moralli olduğunuz için daha da çok seviyorum. Çünkü ben de bu morali sizden alıyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.